Mert Celal evine gidiyor arkadaşlar. Tatilimiz bitti. Eve dönüş vakti geldi. Telefon çalıyor, evet. Elindeki ne Mert Celal? Puf puf. Çikolata. Afiyet olsun. Afiyet olsun Mert Celal. Otobüsün gelmesini bekliyor Mert Celal. Uyuyordu. Yolda uyandı. Bisküvit aldık. Bisküvit yemek istedi. Ama simit de var ama simit yemiyor arkadaşlar sadece. Bisküvit yemek istiyor. Ne?
Saat aynı.
Evet saat. Ama o saat durmuş oğlum. O saat çalışmıyor. O saat çalışmıyor.
Dönüyor.
Evet pervane o. Pervane dönüyor.
Ama da
Evet. Geldi mi bizim otobüsümüz? Hayır bizimki değil. Başka. Bak geldi. Bir tane otobüs geldi ama bizim otobüsümüz değil o. Afiyet olsun sana. Afiyet olsun Mert Celal'e. Güzel mi Mert Celal? Tadı güzel mi oğlum? Afiyet olsun.
Eşi bu eşi.
Anlamadım.
Eşi bu eşi.
Televizyon evet, kapalı televizyon ama.
Eşi bu eşi. Eşi bu
Dur sinek geliyor oğlumun üstüne. Bak Turhal'ın tarihi. Tokat Turhal otogarı şu an. Bakın arkadaşlar Tokat Turhal. Şöyle güzel bir yer. Tarihi. Bir sürü tarihi olaylarla olan bir bölge. Güzel bir yer aslında. Gezip görüleceği güzel yerler var. Tavsiye ederim yani. Afiyet olsun Mert Celal. Bitirdim Mert Celal ağzındaki bisküvitleri.
Bitti mi? <laughs> Kırıntılını yiyor. <laughs> Afiyet olsun oğluma. Bakın arkadaşlar, bekliyoruz şu an. Hayırlı yolculuklar diyor. Teşekkür ederiz. Ne istiyorsun? Yine mi alacaksın? Hadi al bakalım. Doyamadım Mert Celal.
Yeni A.
Ama anneciğim otobüste de yersin annem. Bitirme hepsini şimdi.
Elik.
Ne o?
Portakal.
Evet, onu da aldım. Eti hoşbeş. Fındıklı.
Aç.
Yiyeceğim mi?
Aç.
Açayım mı? Tamam, dur bekle açayım. Arkadaşlar ikinci paketi açtık.
Açalım.
Hoşbeşi yemedi Mert Celal. Pufufu yemek istedi. Afiyet olsun Mert Celal.
Bir beş.
Onu ver, hayır çöpe atacağız. Şuraya koyalım şimdilik. Çıkacağımız zaman çöpe atarız.
Abi açın.
Ne o bakayım mı? Lezzetli. Güzel Mert Celal.
Açın.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Mert Celal'e.
Kesa.
Güzel mi? Lezzetli mi? Afiyet olsun Mert Celal'e.
Yedi.
Bekliyoruz şu an. Biz bekliyoruz şu an.
Geliyor.
Ne geliyor? Ama gelmedi bizim daha otobüsümüz. Bekliyoruz. Bak orası boş. Oraya gelecek. Evet, biz de gideceğiz. Mert Celal. Sen sevdin mi köyü?
Bebek.
Hani nerede bebek? Evet. Küçük bebek.
Sakız.
Ağzındaki emzik. Sakız değil, emzik. Mert Celal, sen köyü sevdin mi oğlum? Hoşuna gitti mi köy?
Anne.
Efendim?
Otur.
Oturdum ben şu an. Bekliyorum zaten. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Gelince zaten kalkacağız. Bineceğiz ve gideceğiz.
Bir otur.
Ben de oturdum burada.
Bir otur. Bu otur. Bir otur. Bir otur.
Hı hı, oturdum ben. Bekliyorum. Bir sürü insanlar geldi. Onlar da bekliyor bak. Onlar da bekliyorlar.
Geliyor.
Başka bir tane otobüs gidiyor. O da gidiyor bak. Yolcularını aldı gidiyor. Sıra bize de sıra gelecek. Biz de gideceğiz. Ama bizim daha sırası değil. Bak orada da iki tane gidiyor.
Bir otobüsü en.
Evet, onlar gidiyorlar şimdi. Yolcuları aldılar, gidiyorlar. Ama bekleyen insanlar var. Otobüsünü bekleyen insanlar var bizim gibi. Onların da otobüsü gelsin, onlar da gidecek.
Geldi.
Geldi mi? Yo, daha gelmedi. Bekliyorlar ama.
Yeni otobüsü gidiyor.
Evet.
Yolcu
Geliyor mu? Bakayım. Daha gelmedi. Bekliyorlar insanlar ama daha gelmedi.
gidiyor.
Evet, gidiyorlar. İnsanlar kimi dışarı çıkıyor anneciğim. Kimi içeri giriyor. Şöyle büyük geniş bir yer arkadaşlar. Otogarın içi burası. Şuradan bilet falan alıyorlar. Şurada da bakın şöyle kafe falan var. Böyle büfe var. Güzel. Gel bu tarafa. Gel gel. Anneciğim orası tehlikeli. Gel Mert'le bana doğru koş. Koş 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 koş. Mert'ler beni yakalayamaz. Yakalasa bile tutamaz. Gel bakalım. Arkadaşlar ben Mert'li bekliyorum. Geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Ağzı da dolu. Hoş geldin oğlum. <laughs> Ağzın dolu. Ay! Ağzı dolu. Bisküvit yedi. Ağzı doldu.
Otobüsü
Gidiyorlar. Oley, bizim otobüsümüz de geldi Mert Celal. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar hoşça kal diyeceğim mi? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Biz şimdi otobüse biniyoruz. Otobüsümüz geldi. Yeşil olan. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bekle beni. Gir hadi. Arkadaşlar biz otobüse biniyoruz. Bin hadi oğlum. Gel bakayım, bekle beni. Gir. Gir gir gir. 27-28 numara. Geç.
bir on.
Yok, o değil. Geç ileri ileri. İleri oğlum, ileri ileri. Git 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 hadi git git. Aa bak ileride gördüm ben. Geç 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 geç. Hadi geç.
Bir
Evet, 27-28 bak karşıda. 27-28 burası. Bak burası. Evet burası. Geldik. Otur bakalım.
Ha.
Geç köşeye doğru. Köşeye geç oğlum. Geç köşeye. Tamam, otur oraya. Bak düştü.